Al ve getir. Benim işim gücüm var. Ben eve çıkacağım. Hastaneye gideceğim. Benim hastam var diyelim sana ya.
Tamam ben seni gö ben seni göndereyim taksiyle.
Anlamıyor musun sen beni?
Abi çocuklar şimdi bu akşam e, sen de kaç yaşına geldin biliyorsun adam daha
La la ilahe illallah. Ulan kardeşim benim bak kucağına peşine şey, bana başlatma beni şimdi. Benim arabamı al gel. Ben, ben gideceğim diyorum sana.
abi bu söz konusu olan bir söz konusu olan bir gerdek var abi adam e çocuk bir gerdeğe girsin bir mutlu olsun da ondan sonra arabayı alırız da.
Arabada kumanyalarım var diyelim sana. Kardeşim eve gideceğim. Ulan la ilahe paşa paşam gördüğünü ya. La ilahe illallah Muhammed Resulullah ya. Kardeşim benim arabamı alın getirin. Benim arabamı al da getir. Ya sen arabayı kime sordun verirsin? Ha?
Abi tamam sakin ol tamam tamam.
Kime sordun verirsin arabayı?
Abi ben sen hani böyle modern bir insana benziyorsun.
Ya bak. Bak.
Hani yani sakal falan imaj dedim ki bu an, anlayışlı anlayış tamam abi tamam.
Ya la ilahe illallah bak.
E, abi, abi anlayışlı bir insansındır diye.
Benim arabamı al gel. Benim arabamı alın gelin ben delirtme beni bak ha.
Bir de
Elim.
tamam abi sakin ol ya şampiyon sakin ol.
Ya arabamı al gel diyorum sana bak.
Tamam tamam alıp alıp geleceğim abi sakin ol.
Benim arabamı al gel. Benim arabamı al gel diyorum sana.
Tamam tamam abi sakin ol.
Al gel bak çakarım seni buraya diyorum sana. Al gel arabamı diyorum sana.
Tamam sakin ol. Tamam abi sakin ol. Tamam sakin ol.
Bırak şu ellerini aşağı. Arabasının şeyini dünyada.
Abi, abi sen önce bir aşağı indirirsen ellerini ben de aşağı indireceğim.
La ilahe illallah ya.
Bak sana güveniyorum. Bak indiriyorum, indiriyorum ellerimi aşağı.
Bir de ver. Arabamı al, al gel.
Tamam.
Telefonu kimi, kimi damat mıdır nedir al telefonu arabayı buraya getirsin.
Tamam.
Arabayı buraya getirsin.
Tamam buraya mı?
Al arabayı buraya oraya buraya getirsin arabayı buraya.
Tamam abi sakin ol ya. Ya ben ben tamam abi sakin ol hallederiz ya.
Ulan hala sakin ol diyorsun. Vallahi şu adam.
Çocuklar, çocuklar bir geride girsinler o iş, o işi bir yap, hani o işi bir yapsınlar çocuklar da ben akşam alıp geleceğim arabasına.
La ilahe illallah. La la ilahe başlatırsın beni gördüğün ha. Arabamı telefon et arabamı alsın gelsin. Baba gördüğünden merdiven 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 ha.
Abi yavaş abi ya bu ne abi ya sen bayağı bir gittin yani abi.
Hayret bir şeysin ya. La ilahe illallah ya beni delirtme ya.
Abi ne olacak çocuklar şurada dört beş saat sabret ya.
Ulan la ilahe illallah hala da dedi dört beş saat değil.
Ben seni taksiyle göndereyim, istediğin yere göndereyim seni. Nasıl oradan beş bin lira, nasıl oradan beş bin lira gelecek abi.
Hala dört beş saat değil ya. Ya bırak beş bin lira parasını parasını ben parasını diyelim s***ını ya.
Tamam abi.
Hayret bir şey ya. Araba hatta adamın telefonu çalsın bak. Ağzını burnunu kırdırma bak.
Tamam abi kırma ağzını beni.
Hadi yürü adamın telefonu getirsin arabamı. Hayret bir şey ya.
Emin misin?
Yıkamaya araba bırak, gün araba, gelin arabası yapayım şunu.
Tamam sakin ol şampiyon.
Hayret bir şeysin ya.
Arıyorum arıyorum abi.
Ara gelsin, arabaya gelsin ya. İşim gücüm var dedim, Hasan var dedim, sen diyorsun yok çerdiğe girecek, benim yok dört beş saat a**ını ya.
Damadı verir misin bana? Abi siz, siz e, bugün düğün yapsanız da geride yarın gitseniz olmaz mı? Bugünümü bekliyordum. Aylardır. Yani şimdi abi kızdı da arabayı veren. Ha. Geride diyorum hani ertelesek bir gün. Bir şey olmaz oğlum bir gün. Hani bu kadar bekledin. Yıllardır bekliyorsun. Hiç bugüne kadar hiç. Hiç. Hiç olmadı değil mi? Allah Allah. Anladım.
Anladım. Tamam abisi de arabanın sahibi kızıyor. Sen olmazsa geride ertele yarın. Yengeye de söyle gelin kızımıza, o da sabretsin. Arabayı alayım ben gelip de. Telefonu suratıma kapattı.
Yok.
Telefonu suratıma kapattı ya. En mutlu gün dedi ben nasıl böyle bir şey yapayım dedi ya. Ne yapacağız abi, mecbur bekleyeceğiz.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah ya. La araba kedi diyelim hani araba nerede?
Tamam. Tamam damatla konuştum da o sıkıntı var diyor abi.
E nerede hani nerede çalayım mı?
Şey gerdek diyor.
La ne diyor?
Aa turluyor bak ha geçiyorlar zaten abi.
La! La!
Abi bırak çocukları ya. Bırak çocuklar gelsin mutlu olsunlar ya.
La kardeşim la ilahe illallah Muhammed Resulullah ya.
Ya abi bırak çocuklar yapsınlar bugün diyor. Ben sana her şeyini karşılayayım. Şu paranı da vereyim sana bitsin bu iş ya.
La bunun zamanında niye demedin kardeşim o zaman?
He?
Ben buraya geldiğim zaman bunu bana niye demediniz?
Ben anlayışlı bir insana benziyorsun diye.
La anlaşma siz nasıl anlaştın? Nereden anladın anlaştın sen?
Abi çok böyle çok...
Sanki dersin ben karpuzum da kavunum da pakasını iyi, ana iyi değilim dedim.
Ama abi şöyle duruşun falan entelektüel böyle çok beyefendi bir insana benziyorsun. O yüzden ben şey yaptım yani. <laughs> Gel sana çay söyleyeyim abi.
Allah Allah ya. La bırak çayı ya, la ilahe illallah ya, adam çarptı gelsin arabanı ya.
Bak yumuşadım bak farkında mısın? Bak sen bile bak kızdın kızdın ama en sonunda bak öfken gitti.
Ya ya yumuşatma olur mu ya kardeşim ya? La ilahe illallah ya Muhammed Resulullah ya.
Sen de anlayış, anlayış göstermeye başladın bak.
Ya ne anlayış göstereceğim kardeşim ya? Hayret bir şeysin ya.
Abi demin beni az daha dövüyordun ya.
Sanki ya. La kardeşim ben buraya araba yıkamaya getirdim. Ben kardeşim.
Tamam kabahat benim şu iyi niyetimde. Ben düşünemedim böyle olacağını. Ama bak sen de şu an bak demin beni dövüyordun. Şimdi sakinleştin. Biraz hak vermeye başladın.
Sen herhalde öyle geliyor bak sabahtan ilaçlarını almadın. Ki abuk sabuk konuşuyorsun ben oradan.
Abi bu salak mı konuşuyorum ben?
Evet. İlaçlarını sen almadın herhalde. Günlük ilaçlarını sen almadın.
Allah.
Sen rahatsızlığın var mı?
Sen ilaç içimi nereden biliyorsun abi?
Rahatsızlığın var mı senin?
Var.
Ne rahatsızlığın var senin?
O çocuk gitti ya şimdi.
He. Sen ilaçlarını almadın sabah.
Ya,
Sen sabahtan ilaçlarını almadın oğlum.
Allah Allah.
Vallahi almadın.
<laughs>
Normal ilaçlarını alsan sen bu vaziyette konuşmazsın benimle. Tamam mı?
Tabii abi ben niye ben iyi niyetli olduğum için böyle.
Ha. Ya iyi niyetli olduğun için ha. İlaçlarını almış olsaydın sen. Ya hayret bir şey ya.
Oğlum sök bunu hemen yık arabayı. Bu kadar daha bırak onları gel çocukların da şeyini mahvettin, düğününü mahvettin.
Bütün pütüye sıkıntıya soktunuz beni ya.
Başka bir araba bul da düğünden sonra çocukları oradan al. Çocuklar arabası kalmasınlar. Ne kadar kötü bir insansın abi sen ya.
Böyle bir sorumsuzluk olur mu ya?
Adamların elinden düğün arabasını aldın.
Araba yıkayacağım, yıkamaya.
Abi sen git. Yarım saat sonra gel arabanı yıkayalım.
Aynen abi. Tamam işinizi gördün yarım saat sonra gel.
Yıka, yıkayacağız arabanı abi. Yıkamayacak mıyız?
Yok.
Efendim?
Yok.
Niye ya?
Yıkatmayacağım ya. Yıkatmayacağım.
E sen bilirsin abi.
Daha bir de buraya da uğramam daha.